Bak olabilir.
Eşiyim ben, eşim Ameliyatlıyım bak.
Biz size müdahale etmiyoruz. Size müdahale etmiyoruz.
Yaptığınız şey de uygun değil yani. Anladın mı? Yaptığınız uygun değil.
Çekme görüntü niye
Basın mensubuyum. Basın mensubuyum. Basın mensubuyum. Hayır.
Alın görüntü. Ben şikayetçiyim bunlardan.
Basın mensubuyum.
Gel, gel, gel.
Alın Alın görüntü. O şekilde yukarıda davranmanız uygun değil.
Bağırmadan konuş, bağırmadan konuş. Bağırmadan konuşun.
Ama bağırırım abla. Bir şey yapmadı. Yükselme.
Efendim, bir bayan personelimiz gelirse uygun olacaktır.
Şimdi cüzdanı Cüzdanı böyle benim elime fırlatmak ne? Bak Suriye Suriye vatandaşı.
Bağırma,
Ya cüzdanı böyle benim elime fırlatmak ne ya?
Bağırma. Bağırma. Size kimse bağırmıyor.
Cüzdanı benim elime bu şekilde fırlatmak ne? Ben Türk vatandaşıyım.
Bağırma ya.
Bağırmadan konuş. Niye bağırmadan konuşuyorsun?
Sinir hastasıyım abi ben.
Tamam, sakin ol.
Kırmızı reçete raporum var benim.
Bağırmadan konuş. Bak herkes
Tamam, eşinizin aranması var, tamam mı?
Sen de Türk vatandaşısın, ben de Türk vatandaşıyım. Anladın mı beni?
Ya bir sakin olur musunuz?
Bak ben sinir hastasıyım. O kaynakları tek tek yolarım seni.
Hadi gel. Hadi bir davran.
Bak git.
Hadi.
Bunu mu götürür müsünüz?
Götürmeyeceğim.
Bak alırım seni elime, yemin ediyorum var ya. Seni parça pinçik ederim.
Ali araca bin.
Yaparım bak. Beni sinirlendirme. Sen kimsin ya? Sen Türk vatandaşısın. Sen ben de Türk vatandaşıyım.
Araca bin Ali.
Ben de Türk vatandaşıyım. Ben de Türk vatandaşıyım. Senin polisinse benim de polisim. Ama ben Suriye değilim, Afganlı değilim. Ben Türk'üm. Siktir git, sana mı kaldı? Evet. Ama beni bak ben sana.
Tamam, ben de
Ne yapabilirsin? Git hadi. Hadi git bak. Bak elimden bir şey çıkacak, git diyorum bak. Abi bak git diyorum, elimden bir şey çıkacak bak, git diyorum bak. Bak ben ameliyat hastayım. Bak.